Herkese merhaba. Biliyorum vize haftası yaklaşıyor ve diyabet konusu. Evet, biraz göz korkutucu olabilir ama hiç merak etmeyin. Bu bölümde diabetes mellitus'un sınavda karşınıza çıkma ihtimali en yüksek, en kritik noktalarını şöyle bir elden geçireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki, neden bu konuya bu kadar kafa yoruyoruz? Çünkü olay sadece bir sınav sorusu değil. Bakın, dünya genelinde iki yüz milyondan fazla insanı etkileyen dev bir sağlık sorunundan bahsediyoruz ve bu sayı durmadan artıyor. Yani bir sağlık çalışanı olduğunuzda bu konu sizin mesleki hayatınızın bir parçası olacak. O yüzden şimdiden temelleri sağlam atmak çok önemli. Şimdi yol haritamız nasıl olacak? Önce olayın temelini, yani tanımını ve mekanizmasını bir anlayalım. Sonra diyabetin tiplerine ve belirtilerine bakacağız. Teşhis nasıl konulur, o sihirli rakamlar neler, onları göreceğiz. Ardından yönetimdeki beş temel prensip ve tabii ki işler yolunda gitmediğinde ortaya çıkan komplikasyonlar. En sonunda da her şeyi birbirine bağlayan o kilit noktayla eğitimle bitireceğiz. Tamamdır, hadi başlayalım o zaman. Evet, ilk durağımız temeller. Diyabet dediğimiz şey tam olarak nedir? Vücudun o tıkır tıkır işleyen sistemini nasıl oluyor da alt üst ediyor? Gelin bu ana problemi bir anlayalım. Bakın, işin özü, bütün meselenin kilit noktası tek bir hormon, insülin. Diyabet, pankreasın ürettiği bu hormonun ya yetersiz kalması ya da görevini yapamaması sonucu ortaya çıkan metabolik bir hastalık. Vücudun enerji santralini bozan bir durum yani. Sınavda karşınıza çıkacak birçok sorunun cevabı, inanın bana, bu basit tanımın içinde saklı. Şimdi şöyle düşünün. Vücudumuzdaki her bir hücrenin enerjiye ihtiyacı var, değil mi? İşte bu enerjinin ana kaynağı da glikoz, yani kan şekeri. Ama glikozun hücreye girmesi için bir anahtara ihtiyacı var. İşte o anahtarın adı insülin. İnsülin varlığında hücre kapıları tık diye açılır, glikoz içeri girer, enerji üretilir. Her şey mükemmel işler. Peki ya o anahtar yoksa ya da kilit bozuksa? İşte o zaman glikoz kapıda kalır. Hücreye giremez ve kanda birikmeye başlar. Kan şekeri yükselir. Hücreler aç kalırken kan şeker dolu bir nehre döner. E vücut ne yapsın? Enerji lazım. Mecburen B planına geçer, yağları yakmaya başlar. Bu da ortaya keton dediğimiz maddeleri çıkarır. İşte diyabetin bütün hikayesi bu basit mekanizmada yatıyor. Tamam, mekanizmayı anladık. Şimdi gelin bakalım bu durum pratikte nasıl karşımıza çıkıyor? Yani farklı diyabet tipleri ve o meşhur belirtileri neler? Bir sürü sınıflandırma var ama vizeler için aklınızda tutmanız gereken üç ana tip var, tamam mı? Tip bir, tip iki ve gebelik sırasında ortaya çıkan gestasyonel diyabet. Sınav soruları genelde bu üçü etrafında döner.
Peki vücut bende bir sorun var diye nasıl bağırır? İşte burada sınavların joker bilgisi geliyor. üç P kuralı. Unutmayın. Polifaji yani doymak bilmeyen bir iştah, polidipsi yani sürekli su içme isteği ve poliüri yani sık sık tuvalete gitme ihtiyacı. Bir vaka sorusunda bu üçünü bir arada gördünüz mü aklınıza ilk gelecek şey diyabet olmalı. Bu kadar net. Özellikle tip iki diyabet tek suçlu bu diyebileceğimiz bir durum değil. Daha çok bir faktörler kokteyli gibi düşünün. Genetik bir yatkınlığınız var mı? Var. Üzerine yaşlanma, biraz kilo fazlası ve hareketsiz bir yaşam tarzı da eklenince risk maalesef katlanarak artıyor. Belirtiler bize acaba mı dedirtir? Evet. Ama teşhisi masaya koyan, işi resmiyete döken şey kan testleridir. Şimdi sıkı durun, sınavda size puan kazandıracak o kritik, o kilit rakamlara geliyoruz. Ezberlemeniz gereken üç ana senaryo var. bir. Hasta sabah aç karnına kan verdi, şeker yüz yirmi altı veya üstü çıktı. Bu bir. iki. Şeker yükleme testi yapıldı, ikinci saatteki değer iki yüzü geçti. Bu da iki. Üçüncü senaryo ise hastanın zaten o üç P belirtileri var ve günün herhangi bir saatinde ölçülen kan şekeri iki yüzün üzerinde. İşte bu üç durumdan herhangi biri varsa tanı konulur. Bu rakamları adınız gibi bilin. Vaka sorularının anahtarı bunlar. Bir de H B A C var. Bunu anlık bir fotoğraf gibi değil de son üç ayın özetini çıkaran bir video gibi düşünün. O anlık kan şekeri size sadece o günkü durumu söyler ama H B A C hastanın son iki üç aydaki genel kan şekeri kontrolünün nasıl gittiğini gösteren bir karnedir. yüzde onun üzerinde ise durum pek parlak değil demektir. Tamam, teşhisi koyduk. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi işin yönetim kısmına, yani kontrol stratejisine geçiyoruz. Ve bu çok ayaklı bir strateji. Diyabet yönetimini beş ayaklı bir masa gibi düşünün. Bir ayağı eksik olursa masa devrilir. Nedir bu ayaklar? bir. Tıbbi beslenme tedavisi. iki. Fiziksel aktivite. üç. İlaç tedavisi. dört. Hastanın kendi kendine izlemesi. Ve beşinci, belki de en önemlisi, hasta eğitimi. Bu beş temel unsur bir araya gelmeden başarı olmaz. Sadece ilaç vermek yetmez. İlaç tedavisi dediğimizde de karşımıza iki ana yol çıkıyor. Bir yanda genellikle tip iki diyabetlilerin kullandığı ağızdan alınan haplar var. Diğer yanda ise tip bir diyabet için olmazsa olmaz, mutlak bir gereklilik olan ve bazen tip ikide de ihtiyaç duyulan insülin tedavisi var. Peki bu yönetim masasının ayakları sallanırsa, yani diyabet iyi kontrol edilmezse ne olur? İşte o zaman komplikasyonlar, yani istenmeyen sonuçlar devreye girer. Bunları da ikiye ayırıyoruz: aniden vuran akut olanlar ve zamanla sinsice gelişen kronik olanlar. Akut komplikasyonları bir yangın gibi düşünebilirsiniz, aniden başlar ve hemen müdahale gerektirir. Kronik komplikasyonlar ise daha çok bir paslanma gibidir, yavaş yavaş zamanla organlara zarar verir. Bu ikisinin ayrımını yapmak çok önemli. Akut, yani o yangın dediğimiz acil durumlar neler? Üç büyük tehlike var. Birincisi, kan şekerinin aniden çok düşmesi, hipoglisemi.
Diğer ikisi ise tam tersi, kan şekerinin tehlikeli derecede yükselmesiyle ortaya çıkan durumlar. Diyabetik ketoasidoz yani D K ve hiperosmolar hiperglisemik sendrom yani H H N S. Bu üçü de acil servise koşmayı gerektiren durumlardır. Kronik, yani o paslanma dediğimiz sorunların temelinde ise tek bir şey var, damar hasarı. Yüksek şeker zamanla damarların içini çürütür. Bu hasar hem göz, böbrek, sinirler gibi yerlerdeki kılcal damarları etkiler ki bunlara mikrovasküler diyoruz, hem de kalp ve beyne giden ana damarları etkiler ki bunlar da makrovasküler komplikasyonlardır. Diyabetik ayakta bunun acı bir sonucudur. Peki, tüm bu tabloya baktığımızda bu kadar karmaşık bir hastalığı yönetmede başarının sırrı ne? İlaçlar mı? Diyet mi? Egzersiz mi? Aslında hepsi ama hepsini bir arada tutan bir yapıştırıcı var. İşte o yapıştırıcı hastanın kendisi. Modern diyabet yönetimi doktor söyler, hasta yapar anlayışını çoktan aştı. Artık işin merkezinde eğitimli, ne yaptığını bilen hasta var. Hasta kendi tedavisinin kaptanıdır ve sağlık ekibi ona bu yolda rehberlik eder. Ve işte bu yüzden hem bu vizeden geçmek için hem de ileride iyi bir sağlık çalışanı olmak için aklınızdan çıkarmamanız gereken altın kural şu. Diyabet eğitimi tedavideki başarının kendisidir. Çünkü bilgi hastayı güçlendirir. Onu pasif bir alıcıdan kendi sağlığını yöneten aktif bir bireye dönüştürür. Bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Madem ki bakım ekibinin en önemli üyesi hasta, o zaman biz, yani sağlık sistemleri, hastaları bu kontrolü gerçekten ele almaları için nasıl daha iyi donatabiliriz, nasıl daha fazla güçlendirebiliriz? İşte asıl düşünmemiz gereken soru bu.